Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doblocu Gökay. Şimdi e, sanayi videosunun üzerine bu video bilmiyorum nasıl gelir. Bu arada sanayi videosunu sonlandırdığım gün bu videoyu çekiyorum mecburen. Şimdi montajda arkadaşa video götürüyoruz, uzak oturuyoruz. İki tane video aynı anda verelim ki haftalık videomuz çıkmış olsun diyoruz. Eee... Ama bu araba da videoya değer bir araba. Yani elimde duruyordu bu araba da. Şimdiye kadar demedik yani çekelim ama şey geldi, böyle bir talep geldi gibi bir şey. Abi ya orijinal arabayı biz her yerde izliyoruz, şöyle izliyoruz, böyle izliyoruz. Herkes anlatıyor teknik özellik zart zurt. Abi sen pert araba anlat, daha güzel anlatıyorsun diğer arkadaşlar. Bu video sizin için. Ee, tabii bu da şeydir. Nasıl desem, gö- görecelidir yani. Belki bazı arkadaşlara gıcık geliyoruzdur. Herkes sevecek diye bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Biz olduğumuz gibi olalım. Seven sever, sevmeyen sevmez. Ben Konyalıyım biliyorsunuz. Mevlana torunuyum. Olduğun gibi ol, başkası olma diyeyim. Devam edelim arabamıza. Abiler bu araba, kardeşlerim, abilerim, bu araba iki bin on model Hyundai i otuz bir dört benzin L P G'li ve e, işin can alıcı noktası araba ağır hasar kayıtlı, en sevdiğimden ve macunlu bir araba. Abi şimdi bu araba, e, şimdi iki tür ağır hasar kayıtlı vardır bana göre. E, ağır hasar kayıtlıdır araba, şey görmüştür, e, komple servis bakımı görmüştür, masrafı çok tutmuştur o arabayı. Yani kafa rahat bir şekilde alınır binilir o araba. Yani binilmeyecek araba yoktur bana göre ya. Hiçbirini çöp atmasın, araba eklemedir, şasisi işlemlidir, komple yanmıştır, selden çıkmıştır. Baba alırım binerim, bir şekilde toplanmıştır yani araba yürüyorsa geri kalanı hallolur. Tabi bazıları sıkıntılı olur ama e, genelde servis bayi top, bayide toplanan arabalarda çok büyük sıkıntı olmaz. Bu araba baba sanayide toplanmış, macunla toplanmış ve arabanın minimum az değişeni var yani. Bir tek kaputu değişik bu arabanın. Kalan yerleri macunlu ve orijinal. Şimdi e, şuralara yakın çekebiliyor musun? Bakın baba, tavanımız dahil macun var arabada. Şimdi çöp kaldırıp çöpe mi atalım? Atmayalım. Baba bu arada bu arabanın değeri biz yetmiş dört falan yazdık bu arabaya. yetmiş liraya vereceğiz. Zaten yetmiş liradan başlıyor bu araba. Pardon, yetmiş iki liradan başlıyor. Biz yetmişe vereceğiz abi. Olmayan bir rakama vereceğiz. Bu arada yetmiş liraya olanlar e, tahmin ediyorum bunun altındakiler bir tanesi üç yüz yirmi bindeydi. Satıldı mı satılmadı mı bilmiyorum. üç yüz elli binde olan vardı. iki yüz seksen binde olan vardı. Bu arabamız yüz yetmiş, e, eve gidip geliyoruz bu arada. yüz yetmiş dört binde arkadaşlar. Yakıtı çok iyi. Gazlı arabalara bayılıyorum bu konularda, yakıt konusunda. yirmi lira gaz atıyorum. üç gün dört gün eve gidip geliyorum. Zaten ev iş yeri yakın. Sabahları ben Avcılar'da oturuyorum. İş yeri otoport işte. Sabahları ne kadar geç kalmış olursam olayım yataktan çıkıp elimi yüzümü yıkıp üzerimi giyinip çıkmam beş dakika, işe gelmem üç dakika. sekiz dakikada falan uykudan uyanıp işte oluyorum. Ee, mesafeyi hesaplayın işte, aşağı yukarı üç kilometre falan var iş yerimle evim arasında. Dönerken daha farklı. Şimdi bu araba baba yirmi lira yakıt atıyorsun. İşte farklı uzun yol yapacaksın. otuz lira atarsın baba. Gazlı araba dizel arabaya göre biraz daha hantal kalıyor ama daha da yakıtı bir tık daha ekonomik oluyor. Bir de bu araba şey değil. Ee, tam beygirini bilmiyorum şimdi. Dediğim gibi bilimsel bilgiler vermiyorum ben bu arabalar hakkında ama bir tık güçlü bir araba yani bana göre. Bir iki şeyler gibi değil, i otuzlar gibi değil.
Bagajı böyle şey bir bagaj. Yani ne öldürür ne güldürür. Küçük bir işletmemiz var burada. Tüpümüzü gösterecektim. Köyden çuval muval gelmiş. Hiç açmayayım şimdi, yormayayım kendimi. Bayağı da yoruldum bugün. Akşam saati çekiyoruz bu videoyu. Sabah geliyoruz, her sabah sekizde biz dükkanımızın başındayız, işimizin başındayız. Ee, böyle tempoyla başlıyoruz ama bu saatlerde artık enerji bir yerden sonra bitiyor. Tavanı gösterecektik Eren. Bak nerelere gitti şeyimiz, lafımız. Baba bak şu ya, şuraya yakınlaştırır mısın? Şurada baba bir tavanımızda macun var. Bu arada burası şu şekilde oldu. Anahtar arabanın içinde unutmuşuz. Kapılarını açamadık. Şuradan tornavida takınca buradan macun patladı. Şuradan zaten çatlaklar var. Şuradan fışkırmış biraz paslar maslar. Direklerimizde baba macun var. Bu araba sanayide toplanmış bu arada. Şurada bir ufak şeyimiz var. Macun çatlamış. Hallolmayacak şeyler değil. Ben bu arabayı üç liraya, üç buçuk liraya komple boyatıyorum. İnanmayan arkadaşlar olacaktır. Yok ben boyacıyım, şöyle olur böyle olur falan filan. Bir tane Honda Civic topladım abi. iki bin dokuz model arabaya yedemilikte kalmıştı bir sene falan. Bayağı çizilmiş, ezilmiş, göçülmüş. Çok geride boyasız bir arabaydı yani gözle görülür şekilde. Baba biz aldık arabayı komple boyaya verdik. Yani bizim öyle bir boya takıntımız yok. Tertemiz olsun araba, yansın. Abi arayana diyoruz komple boyalı araba biraz zor sattı. Komple boya şöyle millet pertleriyle karıştırıyor. Arabada baba tramer yok, darbe yok. Şimdi kimse şase falan filan. Oo komple boyalı. İnsanlar şunu düşünüyorlar. Yani arabanın direğinde işlem olsun da boya az olsun, tramer az olsun ben bir şekilde satarım. Ama arabada komple boya var. Hiçbir direğinde şasesinde işlem yok. Onu zor satarım. İnsanlar araba alırken artık satmayı planlayarak alıyorlar. O yanlış bir şey abi. Sen binmek için alıyorsan arabanı. Ben bir sene bineceğim, eninde sonunda satacağım. Abi sen binmene bak. Satarken zaten bir şekilde prim yapıyor araban. Değerleniyor. Normal bir rakam yazarsan sıkıntı yaşamazsın. Şimdi şöyle ustalar vardır. Yok buradan şu geliyor, buradan şu geliyor. Yanlış abi. Öyle macun anlaşılmaz veya mıknatıs koyuyorlar falan filan. Bana göre boya makinesiyle anlaşılır. Hani çok çok usta vardır şöyle anlar ama ne bileyim ben böyle daha şey olmadım. Şöyle anahtarla falan vurma olayı vardır. Bak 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 görüyor musun falan. Böyle arabanın başında. Sinir olduğum bir takımdır. Ben araba gösteriyorum burada. Yanında bacanağını getirmiş. Böyle bacanağıyla kayınçosuyla gelen tipler biraz zor araba alır. Adam arabayı beğenir ama kayınçosu bacanağı aldırmaz. Yok abi bu araba kilometre düşürülmüş. Bir Vine'larda falan filan olurdu eskiden bu. Şöyle tekerine vururlar. Bu abi yaramaz. Niye yaramaz abi? Tekerden araba mı alınır ya? Şimdi eksper var, şey var. Arabamızın abi ee, bak gel kardeşim. Şöyle direğinde ezik kalmış ama bu direkte düzeltme yok. İzler var yani darbeye dayalı. Olabilir. Şöyle bir ufak tefek bir şeyler yaşanmış bu direklerde ama sıkıntı yok. Çöpe atacak değiliz biz bu arabayı. Bu arada airbaglerimiz ee, değişilmiş yenisiyle.
Yani tamir mi olmuş, değişilmiş mi, işlem görmüş sonuç olarak. Abi ağır hasar kayıtlı arabada şey soruyorlar. Neyden dolayı ağır hasar aldı, neyden dolayı değişti? Abi kazadan dolayı değişti. Şimdi kaputa yani saksı mı düştü diyeyim ben size. Adama dönüp kazadan dolayı değişti. Ha diyor. Ya şimdi ne bekliyordun ki abi, ha diyorsun, hayal kırıklığına uğruyorsun mu? Saksı şey düşmemiş deyince. Kaza yapmış diyorum. Adam yok diyor, olmayacak. Yani ne bekliyordun? Neden değişmiş olabilir? Yıkamada ayağım kaydı, kaput çamurluk değişti. Böyle şeyler olmaz abi. Böyle yani insanlar kandırılmak da istiyor bir yandan. Bizde öyle şey yok abi. Bak bu arabayı olduğu gibi anlatıyorum sana. Çünkü rakamı uygun. Bu rakama da yok yani bu araba. Şöyle düşünene vardır. yirmi lira otuz lira fazla veririm, temizine binerim. Şöyle de bir şey vardır. Adam i yirmiye binecektir veya e, daha düşük Getz'e, orijinal bir Getz alacağın adam der ki pertli bir i otuza bineyim. Bu benim düşüncem mesela. Benim gibi düşünen insanlar da var. Ben abi binici gözüyle baksam alırım yüksek model i otuza binerim. Şekli var. Kim bunun üzerine pert diye mi yazıyor abi sanki? Kim bilecek, sen bileceksin. Kullanımında, mekaniğinde, motor mekaniğinde bir şey olmadıktan sonra gerisinin bir önemi yok. Şimdi abi bir de ee, şöyle bir ağır hasar kayıtlı muhabbeti var. Şu arada şu gözlüklük olayını severim her arabada. Ee, şimdi çekme veya yeni muayeneli ağır hasarlı, yeni toplanmış ağır hasarlı. Bunlar da biraz daha tereddüt etmek gerekir ama ağır hasarlı işte ta iki bin on dörtten almış, örnek veriyorum. Araba işte altı senedir yedi senedir trafikte aktif kullanılıyor. Bana göre arabadan çok bir şey çıkmaz. Çünkü araba aktif kullanılan araba. Bizim arabamızda bir kayışımız eskimiş herhalde, ses yapıyor. Genelde bu Hyundai'larda var ama bilmiyorum. Bilen arkadaşlar yorumlarda belirtsinler. Bir tane daha iki bin model bir Elantra'mız vardı. O da böyle soğukken kayış sesi yapardı. Bir başka arabamız daha vardı. Ee, yine böyle bir Hyundai Kia tarzı bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Japon arabası, Kore arabası. Onda da böyle bir kayış sesi vardı. Abi arabamız kullanışlı bir araba. Biliyorsunuz i otuz bir tane ben yine pert almıştım. Dizel otomatikti, station'da o araba. Bu arabayı sevmiştim yani. O dizel hele daha fişek bir arabaydı ama Hyundai'nin arabaları böyle e, bu sınıfa göre bir tık daha kaliteli oluyor. Yani kullanımı basit oluyor arabanın. Ama arabada, benzinli arabada zaten ses olmaz. Bu arabada baba kullanımı da güzel. Yolumuz da kapanmış. Şöyle geri geri dönelim. Yani daha kaldırıp çöpe mi atalım baba pert kayıtlı diye. Bir de pert kayıtlı işte sigorta şişirmesi falan filan muhabbeti var. Ben ona inanmıyorum abi. Yok on bir bin liradan ağır hasar kaydı var. Abi zaten şimdi arabalarda devalasyon gibi bir şey oldu. on bir bin liradan hasar kaydı çıkarılan arabanın hasar kaydı çıkarıldığı zaman iki bin on dörtten örnek veriyorum, ağır hasarı var. Ee, o sıralarda zaten o arabanın kasko değeri işte bilmem otuz bin liraymış. Üçte birinden ağır hasara çıkmış, normal. Bu arada e, bir videoda daha belirtmiştim. Tekrar belirteyim. Ablama kullanması için bir araba aldım. E, şimdi biliyor kardeşi arabanın içinde. Dedi ki otomatik vites sorun çıkarmayacak bir araba alalım. Rakamı da uygun olsun, modeli de yüksek olsun, gösterişi de güzel olsun, sorun da çıkarmasın. Abi iki bin altı model H kasa Astra aldım.
Otomatik vites, yarı otomatik vites, bir altı benzinli L P G'li ve iki yüz on binde. Arabada değişen yok, ağır hasarlı. Tavan bagajda boyasız. Şimdi abi arabanın da kozmetiği, içi dış kozmetiği de on numara, airbag'de açma yok, direkte işlem yok, şasede işlem yok. Ve yani arkadaşlar şimdi söyleyeyim yani kullandığımız araba rakamı, normalde aldığım sattığım arabaları söylemiyorum bilerek. Arabayı altmış iki bin T L'ye aldım. Yani şu anda bana göre ticari gözle baksam yetmiş beşe ediyor. Çünkü baktığında yine ağır hasarları aynı şekilde yetmiş iki yetmiş beş. Bizim, bizim arabamızın kliması da çalışıyor, bu double ekranı da çalışıyor, o su da çalışıyor, bu su da çalışıyor. Arabada çalışmayan da hiçbir şey yok. Binmelik bir araba yani. Binmelik tarzda bir araba aldık. Ee, şimdi arabamızı öyle şey gösterdik ama kozmetik olarak on üzerinden sekiz bir araba. Çok ne iyi ne kötü. Koltukları falan orijinal yerinde. Yani göğüs kötü değil. Her şey aktif çalışıyor. Klima dahil. Falan filan, airbag'imiz dolu. Airbag zaten şuradan açmamışa benziyor ama emin değilim. Bir şekilde yapılmış. Elektrikli ayna var. Zaten bu herhalde boş paket diye tahmin ediyorum. İki cam otomatik var bu arabada. Yani şimdi yetmiş lira şöyle bir komşum vardı. Adam şey diyor, sen bu arabaları nasıl alıyorsun, buluyorsun, nasıl korkmadan biniyorsun, ağır hasarlı, ben hayatta binmem şöyle böyle. Abi gitmiş e, elli iki bin liraya mı ne bir tipi almış. Gökay diyor, değişen yok arabada diyor. Dijital var, doksan yedi model mavi araba, çil çil bir araba. Tamam baba, canavar gibi araba da. Abi arabanın altına bir eğildim, araba yaşından dolayı şimdi altı komple kabarmış yani. Şimdi üstü istediği kadar iyi olsun, arabanın bir yaşı var, bir idamesi var. Bu arabayla şimdi bana diyor ki sana e, iki bin on iki iki bin on beş pert kayıtlı araba almışsın. O arabada işte idame olmaz, bir kaza yapsan Allah korusun ikiye ayrılır araba. Bana göre abi şehir efsanesi, öyle kaynak ikiye ayrılır falan filan. Dediğim gibi şehir efsanesi. Asıl o çürük arabayla sen istediği kadar değişensiz olsun. Asıl o arabayla yani sağ kurtulman mucize olur. O konu tartışılır. Beni düşüncemi e, saygı duyan arkadaşlar teşekkür ederim. Duymayanlar duymasını tavsiye ederim. Bu düşüncedir yani, herkesin düşüncesi farklıdır. Arkadaşlar e, burada videoyu sonlandıralım. Şimdi e, bu Peugeot üç yüz yedimiz vardı. Bu videoyu çekerken kapora aldık bu arabaya. İnşallah belli olmazsa bir kapora işi şimdi görmeden verdi. Belki görür hoşuna gitmez. Belki şöyle olur böyle olur. Muhtemelen satılmış olacak. E, Megane'ımızı topluyoruz. Bu hafta bir muayene videosu yapacağız ona. Ee, diğer ilanlar için Star Kafkas Otomotiv olarak bakabilirsiniz. Satılık araçlarınız için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Veya almak istediğiniz bir araç için fikir danışabilirsiniz. Fark etmiyor. Ee, Instagram'ı açıklamaya bırakıyorum. Yorumlardaki açıklamaya bırakıyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.